Merhaba sevgili dinleyenler, çevrim içi T R T Ankara Radyosu stüdyolarından canlı olarak başladı. Programı hazırlayan Abdülvahap Türker, teknik yapımda Ataman Kılıç, mikrofonda ben Zafer Elgin. Yaklaşık yirmi beş dakika boyunca çevrim içi olacağız sizlerle. Şimdi e, kimilerine göre internet çağının en büyük devrimi olarak tanımlanıyor. Kimilerine göre ise internetten daha büyük bir devrim olarak tanımlanıyor yapay zeka. Ve yapay zeka ile ilgili de hemen hemen her gün yeni şeyler duyuyoruz. Ee, işte benim gibileri korkutan şeyler ama e, bilim tutkunlarını heyecanlandıran e, şeyler. E, hatta geçen hafta bu programda da yer verildi. Artık sanata bile sirayet etmiş durumda. Sanatçı yapay zekalarda çıktı. Biraz daha bütüncül bakalım istiyoruz biz. Dünyanın bu konuda ne durumda olduğunu, nereye gittiğini, ne tür politikalar ürettiğini görmek ve sonrasında da Türkiye için belirli bir strateji çerçevesinde meseleye yaklaşmak daha anlamlı olacak diye düşündük. Ve e, küresel perspektiften yapay zeka ve Türkiye değerlendirmesi yapalım istedik. Bu konuda da önde gelen bir sivil toplum kuruluşu Yapay Zeka Politikaları Derneği AİPA'nın başkanı ve UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Yapay Zeka İzleme Grubu üyesi Zafer Küçükşabanoğlu bizimle birlikte. Zafer Bey merhaba.
Merhabalar Zafer Bey. Adaşımla yayın yapmak benim için büyük bir keyif olacak.
Evet, evet bana da her zaman denk gelmiyor. Ee, ve yine Yapay Zeka Politikaları Derneği AİPA'nın başkan yardımcısı Doçent Doktor Umut Demirezen de bizlerle. Umut Bey merhaba.
Merhaba Zafer Bey, iyi günler.
Şimdi e, adaşımla başlayacağım izninizle. Yani bir <laughs> e, pozitif, pozitif ayrımcılık yapıp e, adaşımla başlamak istiyorum. AİPA, AİPA'yı sizden dinleyelim mi Zafer Bey? Yani e, Yapay Zeka Derneği, Yapay Zeka Politikaları Derneği. E, niye kuruldu? Genç de bir dernek ama yani yapay zeka da genç bir kavram zaten. E, Şubat iki bin yirmi ikide, yirmi birde kurulmuşsunuz internet sitenizden öğrendiğime göre. Nedir hedef?
Zafer Bey, öncelikle T R T ailesine ve sizlere çok teşekkür ediyoruz nazik davetiniz için. T R T hep gündemine yapay zekayı alıyor. Bu anlamda halkı bilinçlendirmek çok çok kıymetli. Tabii Yapay Zeka Politikaları Derneği'ni anlatmak için günlere ihtiyacımız var ama kısaca özetleyeyim. Türkiye'de kurulan, yapay zeka alanında kurulan ilk sivil toplum kuruluşuyuz. Tabii Türkiye'de hem teknoloji alanında hem birçok alanda yüzlerce, binlerce dernek var. Ama bizim derneğin farkı şu, konu yapay zeka gibi çok önemli bir stratejik bir konu olduğu için biz derneğimizi kurmadan bir yıl öncesine kadar ön bir çalışma yaptık.
Dünyada yapay zeka konusu nerede? Türkiye'de nerede? Türkiye'de özellikle akademik camia bu konunun neresinde? Kamu bu konuyla ilgileniyor mu? Medya ilgileniyor mu? Özel sektör girişimcilik camiası yapay zekaya ne kadar önem veriyor? Bir yıl ön bir çalışma yaptıktan sonra yaklaşık dört yıl önce derneğimizi resmi olarak kurduk. Amacımız şu Zafer Bey, Türkiye'nin alanındaki ilk S T K'sı olan Yapay Zeka Politikaları Derneğimizin amacının en önemli mihenk taşından birisi, bizim yaptığımız araştırmalarda toplum maalesef yapay zekaya müthiş bir ilgisi var ama maalesef ilginin yanında bilgi yok.
Hı hı.
Siz bir kavramda ilginiz vardır ama bilginiz yoksa o kavramla ilgili çok fazla harekete geçemezsiniz. E, yaptığımız araştırmalarda e, toplumun sadece yüzde beşi yapay zekayı doğru tanımlayabiliyor. O da ne kadar doğru tanımlayabiliyor tartışılır aslında. O yüzden yapay zeka aslında geleceğin değil bugünün teknolojisi. Biz de bakın Zafer Bey, bu topraklar, Anadolu toprakları, birinci sanayi devrimin itici gücü buhardı. Bu topraklar geç kaldı.
Hı hı.
İkinci sanayi devrimin itici gücü elektrikti. Bu topraklar geç kaldı. Üçüncü sanayi devrimin itici gücü bilgisayardı. Bu topraklar yine geç kaldı. Biz de dördüncü sanayi devriminin sonlarını yaşadığımız ve itici gücün yapay zeka olduğu şu dönemlerde ülkemizin geç kalmaması adına yapay zekaya bütünsel açıdan bakan, yani enerji, dış politika, eğitim, ekonomi, medya, iklim değişikliği, hatta ve hatta afetle ilgili çalışma grubu olan üç yüz on üyesiyle birlikte ülkemizin bu dördüncü sanayi devrimine ve daha sonraki devrimlere geç kalmamasını isteyen, önceliğini toplumsal farkındalık ve toplumun bilgi birikimini arttırmayı hedefleyen, daha sonra da ismimizde de politikalar olduğu için oluşturacağımız yapay zeka ile ilgili politikalarla sadece Türkiye değil tüm dünyaya bu anlamda yön vermek isteyen, konuya siyaset üstü bakan sivil toplum kuruluşuyuz.
Evet.
Tabii üyelerimiz arasında diplomatlar var, kamu görevlileri var, girişimciler var. yetmiş beş tane akademisyen üyemiz var, özel sektör temsilcileri var. Bütün gücümüzü, heyecanımızı, tutkumuzu ülkemizin yapay zeka konusunda öncü olması için harcayan bir sivil toplum kuruluşu olarak özetleyebiliriz.
Vallahi şahane özet oldu. O zaman Umut Bey'den de e, bir dünya ile karşılaştırma isteyelim mi? Yani e, şimdi e, Zafer Bey'in söylediği işte e, üç sanayi devriminde hep e, geç kaldık. E, buharda, e, elektrikte, bilgisayarda geç kaldık. Bunda geç kalmayalım diyor ama çoktan geç kalmış olabilir miyiz Umut Bey?
Çok teşekkür ederim Zafer Bey. Ee, evet, Zafer Başkanım anlattığı gibi yani şu an için ne yazık ki yine geç kalmış durumda gibi hissedebiliriz aslında. Ee, yapay zeka aslında matematiksel bazı denklemler ve veriden e, üretilen bir değere dönüşmesi aslında konsept olarak. Ancak e, birçok farklı teknoloji, birçok farklı gereksinim teknolojik olarak beraberinde bazı gereksinimler doğuruyor. Mesela veri, şey, veriyle ilgili çalışıyorsunuz, yapay zeka ile ilgili çalışıyorsunuz. E, çok büyük bir computation power'a ihtiyacınız var, çok büyük bir hesaplama iş, gücüne ihtiyacınız var ve veriye ihtiyacınız var. E, bu kültür, bu altyapı, bu teknik e, gereksinimler sağlanmadığı sürece e, yapay zekaya ayak uydurmak ve bununla beraber ilerlemek çok sıkıntılı bir süreç oluşturabiliyor. Ne yazık ki işte e, yani günümüzde bütün çalışmaları, akademik şey, e, yayınları takip ettiğimizde, izlediğimizde görüyoruz ki çok ciddi miktarda bir hesaplama ve bir iş gücü, e, iş gücü gerektiren bir yapı. E, bu konuda dünyada Amerika ve Çin çok ciddi şekilde e, başı çekiyorlar. E, her geçen gün yeni bir yayın, her geçen gün yeni bir yaklaşım, her geçen gün yeni bir e, çözümle beraber dünyada farklı e, başarılara imza atılıyor. E, yani iki bin on yedi yılında yayınlanan bir makale sonucunda Attention is All You Need adı altında e, Transformer e, architecture'larının e, şey yapılması, ortaya çıkmasıyla beraber günümüzde herkes yapay zekayı işte ChatGPT veya OpenAI'nin diğer ürünleriyle beraber kullanır hale geldi. Her geçen gün iki üç tane yeni dil modeli e, yeni verilerin üzerinde eğitilip yeni çözümlerde kullanılabiliyor. E, tabii ülkemizde de genelde baktığımız zaman yaptığımız çalışmalarda ve gördüğümüz kadarıyla çok derin miktarda e, veri ve bununla birlikte bir Türkçe dil modeli veya bununla ilgili bazı çalışmaların tam olarak e, yapay zekada fine tune dediğimiz hani iyileştirme, e, uyarlama çalışmaları üzerinde olduğunu görüyoruz. Tabii bunları yapmak çok büyük miktarda bir bütçe, çok büyük miktarda bir e, data ve e, işlem gücü gerektiriyor. Bugün Microsoft e, aldığı bir kararla hani kendi e, altyapılarını, yapay zekada kullanacağı sistemleri nükleer santralle birlikte e, çalıştıracağını, e, bununla ilgili planlamalarını yapmayı e, başladığını duyurdu.
Hı hı.
E, tabii böyle bir yapıda, böyle bir işlemci gücünü, böyle bir şeyi tabii e, finanse edebilmek, yapabilmek oldukça zor. E, tabii bizim ülkemizde de bu konsepte birçok çalışmalar, birçok stratejiler geliştirilse de E, çok fazla geç kalmadan e, bazı şeylere adımlar atmak çok önemli. E, yani bu işin de çok efektif bir şekilde söylemek gerekirse e, bağımsızlığı tam e, nasıl diyelim, yapay zekada bağımsızlık ve yapay zeka, yapay zeka vatanı dediğimiz kısım bir kavram e, oluşturacak olursak orada da kendi computation'larımızı, kendi sunucularımızı, kendi G P U'larımızı, kendi hesaplama araçlarımızı e, bir an önce aktive edip bunlar üzerine çalışmalar yapıp e, gerekli çip ve C P U gibi işte bazı hızlandırıcılı e, çalışmaları, donanımları üretmemiz gerekiyor. E, diğer taraftan algoritmik, yani yapay zekayı herkes Türkiye'de e, AIPA Derneğimizin yapmış olduğu birçok çalışmada e, ve anketlerde görüyoruz ki aslında Türkiye'de herkes bunu bir robot, Hollywood etkisi adı verdiğimiz bir e, yapı içerisinde robot etkisi, Hollywood etkisi anlı, pardon, robot etki, robot olarak düşünüyor yapay zekayı Hollywood'dan ötürü. Aslında yapay zeka şu anki case'de OpenAI'ın geliştirmiş olduğu modellerle herkes ChatGPT ve e, bununla ilgili dil modellerini kullandığı zaman ben yapay zeka ile kullanıyorum, e, çalışıyorum e, diye düşünmeye başladı. E, ikinci e, minvalde. Ancak günümüzde yapay zeka sadece ChatGPT veya büyük dil modelleri değil, e, sağlık alanından tutun da ulaştırmaya kadar, uzay çalışmalarından tutun da yeni ilaçların keşfine kadar, yeni virüslerin, e, virüslere karşı yeni ilaçların geliştirilmesine kadar birçok farklı alanda kullanılabiliyor. E, dünyada oldukça ileri durumda. E, bizim de inşallah yakın zamanda bu tarafa doğru ayak uydurmak için e, var gücümüzle çalıştığımızı, e, dernek, derneğimiz altında birçok faaliyetlerde bulunduğumuzu ve umarız ülkemizin güzide akademisyenleri e, ve e, teknik mühendisleri, teknik çalışanları e, ve diğer bütün sosyal etkilerini yapabilecek e, çalışanlarla beraber bu yolculuğa hızlı şekilde ayak uydurmamız gerektiğini düşünüyorum ben şahsen.
Evet. Ee, şimdi o etkinliklerden de e, bahsedeceğiz ama her ikinizden de ricam hattan ayrılmamanız. Çok kısa bir e, çevrim içi sözlük köşemiz var. Dinleyelim, tekrar birlikte olacağız.
Çevrim içi sözlük.
Dijital ikiz. Fiziki bir nesne ya da sistemin gerçek dünyadaki durumunu sanal dünyada analiz ve simüle etmek için yazılım ortamında tasarlanan ikizi dijital ikiz olarak adlandırılır.
Tekrar stüdyodayız. Ee, Yapay Zeka Politikaları Derneği AİPA Başkanı, UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Yapay Zeka İzleme Grubu üyesi Zafer Küçükşabanoğlu ve yine Yapay Zeka Politikaları Derneği AİPA'nın Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Umut Demirezen, Demirezen bizlerle. Zafer Bey, şimdi bir bütüncül yaklaşımla bir politika belirlenmesi gerektiği konusunda herkes hemfikir anladığım kadarıyla. Sizin politika önerileriniz nedir e, bu geç kalmamak için ve e, daha da önemlisi AİPA Akademi'nin, e, o benim e, çok dikkatimi çekti internet sayfanızda, AİPA Akademi'nin buna katkısı ne olacak?
Zafer Bey, tekrar teşekkürler. Birkaç noktayla dünyadan çok güncel gelişmeler söylemek istiyorum. Sonra bizi e, dinleyenler yapay zeka ile ilgilenir ümidiyle onların da dikkatlerini çekmek için niye yapay zeka ile ilgilenmeliyiz'i söyleyerek AIPA Akademi'ye bağlayacağım. Bakın, Umut Hocam çok güzel özetledi Amerika ve Çin bu işin lokomotifi diye. Tüm dünyada yapay zeka ile alınmış tüm patentlerin yüzde altmış biri Zafer Bey Çin'e ait.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri yapay zekaya yüz kırk milyon dolarlık daha fon ayırarak yapay zeka enstitü sayısını yirmi beşe çıkartmaya karar verdi. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki biz de Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak iki sene önce Dubai, Abu Dhabi'ye bir çıkartma yapmıştık. Orada Yapay Zeka ve Dijital Ekonomi Bakanlığı olduğunu ve yine Abu Dhabi'de iki bin on dokuz yılında dünyadaki ilk ve tek yapay zeka üniversitesi olduğunu buradan bizi dinleyenlerin dikkatine sunmak isterim. Birleşik Krallık'ta tüm kamunun koordinasyonunu sağlayan yapay zeka ofisi var. Singapur kırk yaş üstü çalışanlara ücretsiz yapay zeka eğitimi veriyor. Fransa aldığı yeni bir kararla iki bin yirmi dört ve iki bin otuz savunma bütçesinden yapay zekaya iki milyar euro kaynak ayırıyor Zafer Bey. Yani baktığınız zaman dünya şu an yapay zeka konusunda özellikle saydığım ülkeler yapay zeka konusunda tabiri caizse kırmızı alarm vermiş durumda.
Hı hı.
Peki niye bu ülkeler yapay zekayı ana gündemlerine alıyor? Bu ülkeler için e, Zafer Bey, yapay zeka eşittir para demek.
Şimdi
Günümüz dünyasında ekonominiz ne kadar güçlüyse, teknolojik altyapınız ne kadar güçlüyse o kadar dünyada gür sesiniz çıkıyor. Bakın, yapay zeka iki bin otuz yılına kadar Tüm dünyada yaklaşık on beş nokta yedi trilyon dolarlık bir ekonomik hacim yaratacak.
Oo.
E, Türkiye'nin de ilk on ekonomiye girme hedefi var. Biz buna inanıyoruz, girebiliriz. Ama buradan yani on beş nokta yedi trilyon dolardan pasta payımızı alamazsak nasıl gireceğiz? Çok ilginç bir anekdot söylemek isterim. Bakın bu topraklar, Anadolu toprakları yaklaşık üç yüz yıldır dünya ekonomisinden sıfır nokta altı ile bir nokta üç arasında pay alıyor. Gelişmiş ülke olabilmeniz için Zafer Bey almanız gereken pay üç, en az yüzde üç almanız gerekiyor. Son elli altmış yılda bunu başarabilen sadece iki ülke var. Kore ve Tayvan.
Hı hı.
Bakın katma değeri yüksek teknoloji ihracatına baktığımız zaman iki bin yılında Türkiye'nin katma değeri yüksek teknoloji ihracatı bir nokta altı milyar dolardı. Vietnam'ınki ise sadece beş yüz milyon dolardı. Yani biz Vietnam'dan üç kat daha fazla katma değeri yüksek teknoloji ihracatı yapmışız. Bakın Vietnam'ın iki bin yılında beş yüz milyon dolar katma değeri yüksek teknoloji ihracatı iki bin yirmi iki yılında yüz otuz yedi milyar dolar olmuş. iki yüz yetmiş dört kat artmış.
Evet.
Peki bu yapay zekada öncü ülkeler Kore dedik, Tayvan dedik, Vietnam örneğini verdik. Biraz daha çarpıcı olsun diye bunları söylüyorum. Amerika, Çin dedik, Birleşik Krallık, Fransa dedik. Peki bunlar yapay zeka çalışmalarına nereden başlıyorlar? Eğitimden başlıyorlar. Bunun ilk adımı eğitim. Çünkü siz toplumunuza yapay zeka nedir? Yapay zeka işlerinize nasıl etki verecek diye anlatmazsanız, toplumunuza bu konuda ilgili eğitim vermezseniz düğmeyi yanlış iliklemiş olursunuz gömleğin. O yüzden AIPA Akademi'de biz özellikle Türkiye'deki yapay zeka çalışmalarında öncü bir sivil toplum kuruluşu olarak şunu iddia ediyoruz. Şu anda birçok parametrede özellikle biz Oxford Insight'ın devletlerin yapay zekaya hazır olma endeksini baz alıyoruz. iki bin yirmi yılında Türkiye altmış üçüncü sıradayken iki bin yirmi üçte kırk yedinci sıraya kadar ilerledik. Yani Türkiye'de yapay zeka konusunda bir gelişme tabii ki var.
Hı hı.
Ama yapay zeka Zafer Bey an be an gelişiyor. Türkiye'nin de bu dönüşüme ayak uydurması lazım. Yani şu an Türkiye yapay zeka liginde ikinci ligde diyebiliriz. Ama Türkiye'nin Süper Lig'e çıkma potansiyeli var. O potansiyel de nedir Zafer Bey? Bu topraklarda yaşayan sıfır yirmi bir yaş arası yirmi yedi milyonluk genç kitlesidir. Z kuşağıdır, Teknofest kuşağıdır. Bu gençlerin İlgisini bilgiye çevirebilirsek, onları anlarsak, onlara zemin hazırlarsak bu genç kitle bizi yapay zeka liginde Süper Lig'e çıkartabilir. O yüzden AIPA Akademi ile biz de kendi gücümüz orantısında gençlerimize yapay zeka eğitimi verip istihdama katıyoruz. Ee, ama devletimiz bu konuda çalışmalara başladı. Ee, el birliğiyle yapay zeka eğitimiyle gençlerimizi ilgisini bilgiye çevirmeliyiz ki bu dönem küçük de olsa sevindirici bir gelişme oldu. Belki siz de takip etmişsinizdir. Y K S başvurularında yapay zeka bölümleri en çok tercih edilen bölüm oldu.
Hmm.
Gençlerimizin müthiş bilgisi var. İlgi duyuyorlar ama ilgiyi bilgiyle, daha sonra bilgiyi de girişimcilikle perçinlemeliyiz. Bizim de Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak yaklaşık dört yıldır bu zamana kadar hep söylüyoruz. yüz yılını devirmiş bir Türkiye Cumhuriyeti için dünyadaki ikinci yapay zeka üniversitesini açmak bir lüks mü yoksa ihtiyaç mı? Biz ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Hatta isminin de Türkiye'de yapay zeka çalışmalarını ilk başlatan, ki yapay zeka çalışmaları Zafer Bey bin dokuz yüz ellili yıllarda başlıyor. bin dokuz yüz ellili yıllarda Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde on T L, belki bilmiyoruz çoğumuz, on T L'nin arkasındaki ordinal profesör Cahit Arf Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde yapay zeka ile ilgili saatlerce konferans veriyor.
Cahit Arf.
Yani bu topraklar, Anadolu toprakları teknolojiye uzak değil. Yine böyle geçmişe gidersek bin yüz otuz altı yılında Sibernetik'in kurucusu Şırnak Cizre'de yetişmiş. O yüzden bu toprakların kıymetini bilelim. En büyük yapay zekadaki kozumuz, şansımız ise sıfır yirmi bir yaş arasındaki bu topraklarda yaşayan yirmi yedi milyon genç kitlemizdir. Biz o genç kitleye güveniyoruz. AIPA olarak da bütün önceliğimiz bu gençlerin yapay zekaya ilgilerini bilgiye, daha sonra girişimciliğe dönüştürmektir.
Sonra da onları bu topraklarda tutmayı başarabilmektir tabii.
Bu topraklarda tutmayı başarabilmek lazım.
Ee, yanı sıra en önemli olan.
Bugün de bir e, haber kanalında seyrettim. TÜİK'in yaptığı araştırmada gençlerimiz genelde Amerika, Almanya, Birleşik Krallığı tercih ediyorlar yurt dışı için ve dikkat ettim orada, onu söyleyeyim Zafer Bey.
Evet.
En çok hangi mezunlar gidiyormuş yurt dışına? Maalesef birinci sırada altı nokta sekiz ile bilişim ve iletişim teknolojileri mezunları gidiyormuş.
Evet.
Bu da bizim için e, yani üzüntü verici bir durum ama enseyi karartmıyoruz.
<clears throat>
E, hep beraber yapay zekada Türkiye'yi Süper Lig'e sokmak için potansiyelimiz var. Onu göstermemiz gerekiyor.
Evet, TÜİK e, ilk kez yayınladı e, bu istatistiği. E, iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç dönemi için gerçekten enteresan e, bir veri. E, göz atmak isteyen e, dinleyicilerimiz de bakabilir Türkiye İstatistik Kurumu'nun sitesinden. Peki e, Umut Bey, e, çok az vaktim kaldı. İki dakika kadar vaktim kaldı ama e, bu eğitimi verecek altyapımız var. E, biliyoruz bunu ama e, bu eğitimi verdikten sonra o çocukları burada tutmak ve bu alanda çalışmalarını sağlamak nasıl mümkün olacak?
Evet, çok güzel bir soru. Yani bunu anlatmaya gerçekten e, saatler, günler yetmez ama hızlıca özetlemeye çalışayım. E, gerçekten çok büyük bir potansiyelimiz var. Ülke olarak, gençler olarak, bilimsel alanda, teknolojik alanda inanılmaz bir potansiyelimiz var. Sadece kaynaklarımızı doğru yönlendirmek ve bu konuya odaklanmak gerekiyor. Her şeyden önce e, geliştireceğimiz stratejiler ve yaklaşımlarla bu öğrenciler, bu çocuklar, bu gençlerimiz mezun olduktan sonra ülkede öğrendiği yapay zeka teknolojilerini kullanabileceği iş alanları ve iş kolları oluşturmak zorundayız. Yani en önemlisi bu.
Evet.
E, çünkü koşullarımız yurt dışıyla e, çalışan, yurt dışında yetişen insanlarla bizimkiler gibi aynı değil. Yani Amerika'da, işte Avrupa'da bir öğrenci e, öğretim hayatı boyunca, yüksek lisans ve doktor çalışmaları boyunca bir şehir, bir ülkenin bir şehrinden başka bir ülkenin başka bir şehrine en güncel haberleri, en güncel konuları, en güncel akademik gelişmeleri gidik yerinde takip edebiliyor. Çok hızlı şekilde aksiyon alıp bu taraf, bu tarafta e, bir bilimsel ve en iyi top level konferansları dinleyip e, o tarafta bilgisine bilgi katabiliyor. E, bizim bir ülkeden başka bir ülkeye gitmemiz vizeydi, birçok farklı e, engellere ve her şeyden önce bütçeye bağlı. E, dolayısıyla bu gençleri e, eşit koşullarda bir yere getirebilmek adına en önemli şey mezun olduklarında e, çalışabilecekleri iş kolları ve çalışma ortamları gerekiyor. Bunu ortaya e, sağlamak, bunu ortaya koymak gerçekten e, en büyük konsept açısından e, onları e, kazanmamızın, e, burada tutmamızın en güzel yollarından bir tanesi olacağını değerlendiriyorum.
Evet.
E, vakitimiz az, vaktimiz az olduğu için çok fazla konuya derinlemesine giremeyeceğim ama önemli olan tek şey gençleri seveceği ve çalışabileceği ve olanaklardan yoksun olmayan bir ortamda e, filizlenmeye bırakıp e, Atatürk'ün de söylediği gibi e, bir kıvılcım olarak e, başlayıp sonra bir alev olarak e, şey yapmalarını inşallah tahmin ediyoruz.
Alev olarak. Evet. Zafer...
Zafer Bey, on saniye bir şey söylemek isterim.
Yok, maalesef yok.
Ben e, herkesin yapay zeka ile ilgilenmesini söyleyeyim o zaman.
Maalesef yok. Ee, bit, bitti sürem. Tamam, tamam söylemiş olduk. Zafer Bey, Umut Bey, her ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Zafer Bey, iyi yayınlar.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bitirdik sevgili dinleyenler. Haftaya görüşmek üzere.